Dönelim Türkiye'ye. İşte bugün TANAP projesinde de temel atma töreni vardı ya, Azeri gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınacak. Hep bu gerçekle karşı karşıya kalıyoruz. Biz enerjide dışa bağımlıyız. Peki bu tersine dönebilir mi? Daha temiz enerji kaynaklarını kullansak, güneşi kullansak, rüzgarı kullansak. Hakikaten bu enerji meselesini çözebilir miyiz acaba? Böyle diyen bilim insanları var.
Bizim karar verme mekanizmamız desteklemiyor zaten.
Dünya Rüzgar Enerji Birliği Başkanı Yardımcısı ve Türkiye Yenilenebilir Enerji Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Tanay Sıdkı Uyar, stratejik olarak rüzgarın desteklenmediği görüşünde.
Rüzgar enerjisi şu anda Türkiye'nin toplam elektriğinin en az 3 misliini karşılayacak potansiyelde. Ekonomik olarak hem de ticari olarak mümkün.
Rüzgar enerjisi Türkiye'nin elektrik ihtiyacının 3 katını, güneş enerjisi ise ihtiyacın 5 katını karşılayabilecek durumda. Yani kaynak var.
Evet, kaynak var, ücretsiz. Teknoloji var mı? Evet, teknoloji var. Artık en büyük rüzgar türbünü 100 tanesi bir nükleer santralın ürettiği kadar elektrik üretiyor.
Dünyada rüzgar enerjisine yapılan yatırımlar sayesinde teknoloji de hızla gelişti. 10 rüzgar tribünü 1 milyon nüfuslu kentin elektrik ihtiyacını karşılayabiliyor. Ve Profesör Doktor Uyar'a göre Avrupa'nın en rüzgarlı ülkesi rüzgar enerjisinde geri. Türkiye'nin elini kolunu bağlayan ne?
Sıkıntı şu Türkiye'de, bir uzun vadeli doğalgaz anlaşmaları yapmışız. Ya satın al ya öde anlaşmaları. Rüzgara izin verirsek, güneşe izin verirsek bu doğalgazın parasını kim ödeyecek diyorlar.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen Rüzgarın Sesine Kulak Ver etkinliğinde konuşan Profesör Uyar, termik santral kurmada gösterilen kolaylığın rüzgar enerji yatırımlarında gösterilmediğini savundu.
Bir başka